Abi tamam da çok vakit kaybettin ya.
Benim oyunum bu ya.
Oğlum onu arayacağına alıp gelsen iki taneyi devireceksin zaten.
Çok kötü attım. Hep bak, hayatımın en kötü atışını yaptım ya.
Olsun, almak önemli, boş ver.
Sizdeydi. Yine kıl payı gitti ama diğerkinin daha iyi olacağından adım gibi eminim.
Abi sevinç yaşayamıyorum. Bir kere yaşayamıyorum. 5 oyundur ya, delireceğim.
Ah Seco, şov yapma vakti şu anda. Şov yapma vakti hadi.
Abi çok iyiydik ya.
Çok iyiydiniz.
Ya of ya, araydık.
Çok iyiydiniz. O kum torbasını arayacağım derken kafan karıştı.
Nagihan bak şimdi benim anlatmaya çalıştığım şeyi şu anda bizim parkuru nasıl geldiğimize iyi baktığında ne demek istediğimi o zaman anlayacaksın. Sadece şu anki analize bak. Bir de sizin geldiğiniz parka bak. Bunu anlatmaya çalıştım ben az önce.
8-8'lik eşitlik var. Dokunulmazlık hangi takımın olacak? Geriye 4 sayı kaldı. Nefise Yasin, Aleyna Sercan'a karşı. Hazır.
Hadi Aleyna!
All Star'da All Star'lara layık bir yeni oyun sistemi.
Bravo sana! Bravo Aleyna! Hadi Aleyna!
Nefise bildiğimiz gibi çok hızlı.
Hadi arayı kapat, arayı kapat Aleyna.
Aleyna burada.
Hadi Aleyna, hadi.
İyi bir hamle yaptı ama Nefise öyle kolay geçilecek bir isim değil. Şu gelişe bakar mısınız? Yani engel olmasa da aynı hızda gelirdi. Çık dedi arkadaşına. Yasin geliyor. Ama nasıl geliyor?
Hadi hadi hadi.
Ve Aleyna da geldi. Sercan'a çık dedi. Sercan Yıldırım geliyor. Bir takım bu oyun sonunda öne geçecek. Sercan köstebek engelinde, Yasin çıktı. Heyecanlı bir karşılaşma oluyor. Haftanın ilk dokunulmazlığı kimin olacak? Yasin dengeden kurtardı kendisini. Parkurun en zor kısmı artık geride kaldı. Atışlar başlayacak. Ben biliyorum arka arkaya bunu hatırlattım ama bir kere daha söyleyeceğim. Herkes kendi kum torbasıyla atış yapmak zorunda. Ve Yasin geldi. Nefise Yasin ikilisi. Mavi takım atışlara başladı. Sercan var gücüyle geliyor. Sercan çok kötü düştü.
Burada bana geldi.
Ah bileğim, bileğim, bileğim.
Tamam.
Sol bileğim.
Tamam. Ver bana, ver bana, tamam. Tamam. Sol bileği. Tamam baba.
Bileği hocam, bileği.
Ah.
Ver bana, ver bana. Sercan, tamam. Bekle, bekle. Gördüm.
Abi sol bileğim.
İkisini de gördüm. Tamam. İkisini de gördüm.
İşte bak. Buna sinirleniyorum işte.
Sakin.
Seçimlerde analiz yapmıyorsun Nagihan.
Ne bağırıyorsun?
Bunu anlatıyorum işte sana. Ne demek ne bağırıyorsun? Allah'ım ya.
Ne bağırıyorsun?
Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Başarısızlığın. Bunun sebebi ben miyim?
Bağıramazsın kıza.
Bırak.
Bağıramazsın bir kadına.
Sen kimsin bana bağırıyorsun? Sen kimsin bana bağırıyorsun? Kimsin bana bağırıyorsun?
Sercan sakin Sercan. Tamam Nagihan.
Kimsin sen? Ne sanıyorsun kendini?
Hayırdır ya?
Yeteneksiz. Beceriksiz. Zırt pırt düşüyorsun. Sebebi ben miyim? Kafanı vuruyorsun, gözünü vuruyorsun, ayağını vuruyorsun.
Dur dur.
Sebebi ben miyim?
Nagi biraz sakin.
Benim de canım yanıyor ya. Benim her yerim sakat.
O anda tamam. Şimdi bağıramazsın.
Benim ayağım burkuk.
Bağıramazsın ama canı
Hemstringim kopuk.
Tamam. Adam canı yanmış o anda, kafası gidebilir o anda. Bırakın.
Benim ne problemi var? Ben ne problemi var?
Yok. Sen suçlusun demiyorum.
Ben mi düşürdüm onu?
Tabii ki suçlusun. Hayır senlik değil konu.
Bana bağırıyor.
Ay, o an kendini kaybedebilir insan ya. Boş ver. O an kafan gider, canın yanar, o an.
Görmedim ya.
O an abi, o an canı yanıyor.
Bunun 2022'den beri bana olan.
Sesin gitti, görüyor musun? Sus.
Hadi gel. Sakin. Hey.
Tam bir simsarlar bunlar. Yem ettiniz beni ya. Grup oluşturmuşlar. Grupça kafalarına göre at koşturuyorlar. O onu savunuyor. İyi analiz diyorum. İyi analiz yapalım. İyi analiz. Analiz yapmıyorlar. Gidiyorlar en güç... Parkurda iyi olduğum, olmadığımı görüyorlar ya.
Canı yandı diyor.
Abi benim canım yanmıyor mu? Allah aşkına açayım göstereyim ya.
Ya hepimiz biliyoruz yavrum benim, biliyoruz tamam.
Davul gibi ayağım, Sağlam bir yerim yok ya.
biraz kendini dinlendir, sesini dinlendir. Hadi kızma.
Evet, bak, Sesin, bak, Sinirin sesine vuruyor.
biraz dinlen.
Yaratma gözünü seveyim.
Ben böyle tatlı su kurnazı bunlar ya. Yem ettiniz abi. Grup oluşturmuşlar. WhatsApp grubu gibi. Yem ediyorlar abi. Ben sesimi çıkaramıyorum. Lütfen abi. Gidiyor sayı almak için neler yapıyor ya.
Hepimiz anlık böyle kendimizi kaybedip hatalar yapıyoruz. Yani o an insan bir an kendini kaybedip bağırabilir. Hepimizin de başına geliyor. Yani hiçbirimiz çelikten yapılmadık.
Düzgün şekilde ifade edeceğim.
Evet.
Özür dilerim bağırdığım için. Ama o anlık reflekse sadece derdimi anlatacağım şu anda. Mantıklı bir şekilde Nagihan özür dilerim bağırdığım için ama Mantıklı bir şekilde kendimi sana ifade edeceğim. Beni çok iyi anlayacaksın. Turabi de aynı şekilde.
Tamam, bittikten sonra anladın mı?
İyi analiz yapmıyoruz. İyi analiz yapmıyoruz.
Tamam, bunları oyun bittikten sonra konuşsak.
Olmaz.
Oyun bitsin, ondan sonra konuşalım.
Arkadaşlar biz Ben Nagihan.
Hata değil, beni dinlemiyorsunuz çünkü.
Hayır, başka bir konu. Nagihan.
Yine aynı
Bağırmasının sebebi şu. Sen uzaktasın diye bağırıyor adam. Bunu unutma.
Nerede bu Nagihan diyor. Takımı ben kurmuşum sanki.
Tamam, olabilir ama ya böyle kalkıp da sonra Nagihan diye bağırmak istemiyor o anda.
Daha önce de aynısını yaptı.
Tamam, o ayrı bir konu. Ona ayrı Tamam.
Tarzı böyle.
Senin de tarzın öyle işte.
Ya bak bak bak, beni delirtme. Beni delirtme.
Nagi.
İnsanlıktan çıkartma beni Sercan.
Konuşarak.
Çık sayını al.
Hadi Seco.
Nagi.
Dinleme şu an, dinleme. Sercan sen daha büyüksün, tamam mı?
Birbirinizi gazlamayın. Bir şey varsa burada konuşulur. O şekilde eşleşme yapılır.
Tamam.
Tamam mı?
Konuşun herkes. Bundan sonra herkes bir yerde konuşsun abi, bizi rahatsız olanlar varsa.
Sercan çok kötü düşmüştü. Devam edecek. Geçmiş olsun diyorum. Arkadaşlar düdükle başlatıyorum. Hazır. Sercan kaldığı yerden geliyor. Bu arada mavi takım atışlarına başlamıştı. Devam ediyorlar. Sercan, Aleyna şimdi geldiler. Kırmızı takım atışlarına başladı. İnanılmaz bir blok düştü bu arada. İnanılmaz bir blok düştü. Mavi takım atıyor, kırmızı takım atıyor. Bir curcuna var. Nefise çok dikkatli atmaları lazım. Arkadaşları geçerken de hesap etmeleri lazım. Mavi takımın azaldı. Mavi takım çok az küp sayısına ulaştı. Kırmızı takım atıyor, mavi takım atıyor. Son bir mavi takım için. Sayı mavi takımın.
Doğru söylemek çok işe yarıyor.
Çok işe yarıyor. Herkes Mesela Evet, çok işe yarıyor.
Değil mi Yasin? Değil mi?
Söyledim. Poyraz Yasin'e söyledi. İkiye bölün yani.
Ama arkanda derken şunu unuttunuz. 2 metre arkanda, 1 metre arkanda.
Onu Poyraz diyor sana. Ben demedim.
Unutmayın.
Tamam.